San Diego Havalimanı'ndayım.
Hı hı.
Uçaktan indim. Havalimanının içinde böyle kendimi şey gibi hissettim. Yani kız bana neler neler diyor, oraya gideriz, buraya gideriz, şunu yaparız, dur ben geleceğim. Kaan vaz buldum diyor, bana diyor çok dua edeceksin diyor. Ne iş abi? Pediket işi yapacaksın dedi. Pediket ne abi dedim. İşte arkana dedi üç kişi biniyor dedi. Manhattan sokaklarında sen bisikletle onları arkanda çekiyorsun dedi. Abi dedim Bangladeş'e mi geldik dedim. Hayırdır dedim. New York'a geldik. <laughs> Bu, bu dört günlük hastanede yatma mevzusundan dolayı bayağı dövdüler abi.
O zaman bayağı dövdüler seni orada.
Kafaya baksana.
yirmi dolar kazanıyorum, otuz dolar kazanıyorum. Geçen gittim Corvette aldım.
Amerika'da saatlik yirmi dolar kazanıyorum diyen <laughs> bir şey biliyor musun abi? Bir yerde böyle şey oluyorsun. Adam ölmüş metronun girişinde. Harbi diyorum bak. altı saat sekiz saat falan çalıştırıyorlardı. altı yüz seksen doları görünce ulan dedim çok iyi para kazandım falan. İlk haftalığım haftada nereden baksan on saat falan çalışıyordum. Garipsediğim şeyler Seattle'da çok garip bir olay oldu. Bir homeless gördüm. Tabii biz Türk milleti. yirmi dolar falan bozuk para vardı üzerimde. Adamı uzattım, öyle bir tebessüm ettim falan. Sikiyordu beni. Bıçak bıçak çıkarttı.
<laughs>
Yeni dil bilmiyordum. İngilizce sıfırdı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda çok farklı bir videoya yer vereceğim.
Askeri. Yani Yiğit Bilal sahilde uçar, otururken sivil bir helikopter uçamazdı yani.
Yiğit'i almaya geliyorlar. <laughs> Neyse, normalde hep motor videosu paylaşırdık. Havalar da güzelleşti. Aslında motorlarla sahile geldik. Hep birlikte toplandık. Diğer arkadaş şimdilik bir yere gitti. Benim çok eski arkadaşımdır Yiğit. Kendisi böyle nasıl diyeyim bir çılgınlık yaptı. Bir gün dedi ki ben dedi gidiyorum artık dedi. Farklı bir dünyaya adım atacağım dedi.
Tak etti canıma.
Canına tak etti. Ben dedi Amerika'ya gidiyorum dedi. Şimdi ondan Amerika anılarını dinleyeceğiz. Şu an geri döndü. <laughs> Videonun başlığını aslında tam bir gerçek olarak <laughs> yansıtacak şu an kendisi. Yani ondan tek isteğim bize orada yaşadığı anıları, hani bu Amerika hayali herkeste var. İşte gidelim hayatımız kurtulsun, Türkiye'deki enflasyondan sıkıldık, yaşam şartları çok zor, işte maaşlar düşük vesaire. Bize bir kendi ağzından anlatsın çünkü bize hep dediği gitmeyin kardeşim. Ben gittim gördüm, gitmeyin. Hani biz de gitmek istiyorduk ama hani böyle temelli değil. Hani bir bakalım yaşam tarzı nasıl, insanlar nasıl, gençlik nasıl.
Ya gitsinler, şöyle gitsinler, ceplerine parayı koysunlar, bir ay ezsinler, gelsinler.
O kadar.
Başka o kadar yani, yeter.
Şimdi bize en başından anlat. Bu
Şşş, ne oluyor lan? Otur oraya. Oraya oturur musun? Trollcüm. <laughs>
gel gel.
Çok uzun olur ya. Gerçekten çok uzun olur. Yani konuşmaya başlarsak şimdi yani e, ben para kazanmak ya da yani daha iyi bir hayat yaşamak için gitmedim.
O zaman şöyle şimdi
Kendi özel müzmin sebeplerim vardı. O tarihler arasında orada yaşamam gerekiyormuş. Orada yaşadım ama Gördüğüm kadarıyla yaşanacak bir yer değil. Vallahi değil.
Bize şimdi o zaman başından geçenleri anlat mesela.
Yani.
Hani ne yaşadın? Bu yani ilk Türkiye'den çıkıyorsun. Amerika gibi bir yere adım atıyorsun.
Abi In Time diye bir film var, biliyor musun?
Evet.
Ee, burada böyle dijital yirmi beş yaşından sonra hayat ömürleri başlıyor falan.
Tamam, herkese saatle ödeme yapıyor falan.
Aynen. Hayat zaman her şey.
Evet.
Ee, San, San Diego Havalimanı'ndayım.
Hı hı.
Uçaktan indim. Havalimanının içinde böyle kendimi şey gibi hissettim. Yani her şeyi çok hızlı yaptığımı fark ettim diyeyim. Sonra etrafa bir baktım. Herkesin gözü bende zannediyorum falan. Kendi kendime sivrildim böyle havaalanının içinde. Sonra etrafa bir baktım. Kimsenin sikinde değilim yani. <laughs> Bildiğin.
<laughs> Kimsenin umurunda değilsin. Hayatta tek başınasın.
Ondan sonra aynı o filmdeki gibi, aynen abi. Aynı o filmdeki gibi koşarken bir anda böyle hani o zaman diliminin geçişi, gerçekten orası çok farklı bir zaman dilimi. Her şey çok lüks. İnsanların beklemeye tahammülü var. Her yerde bekliyorsun abi. Çünkü insanların hiçbir işi yok, hiçbir acelesi yok, gelir kaygısı yok. A T M'ler bile arabanın içinden çekiyorsun A T M'lerde parayı. Aşağı inmiyorsun. Önünde diyelim böyle McDonald's'ın önünde diyelim işte elli kişi var sırada. elli birinci olursun, gıkını da çıkartmazsın. O sıra sana iki saatte gelsin, adamın umurunda değil falan.
Allah.
Değişik memleket. Farklı iş kollarında çalıştım. Gelir elde ettim.
Peki gittiğinde hiç tanıdığın var mıydı mesela? Amerika'ya ayağını attın. Ya bu benim garantim diyebileceğin kimse var mıydı? Ben yoktu diye biliyorum.
Yok. Yani benim garantim diyebileceğim, ya kuzenim falan vardı. Çok fazla eşim, dostum, arkadaşım da vardı. Ee, kuzenim sağ olsun çok elinden gelen her türlü desteği sağladı. İstanbul'da bir arkadaşım vardı. Şimdi ben gittiğimde dil bilmiyordum. İngilizce sıfırdı. Ondan sonra Halit diye bir arkadaşım vardı. O da şeydir böyle hacker maker, bitcoin işleri, böyle bilgisayar başı dijitalcidir. Ben hemen bir hat aldım. Telefona taktım. Halit'le sürekli online bir şekilde aktif. Halit beni izliyor. Şuraya git diyor. Haritaya, Google'a şunu yaz diyor. Şunu şuradan alacaksın diyor. Yemeği burada yiyeceksin diyor. Ben bildiğin böyle bir e, şey filmi vardı ya lan. Neydi o? Iron Man'deki yapay zeka vardı ya, böyle bir tane soruyordu her şeyi.
Evet.
Halit bana öyle Amerika'da ilk üç ayımda falan öyle destek oldu.
Anladım. Peki Türkiye'de farklı, yani senin yaşam biçiminin devam ettiği şekilde Amerika'ya gittiğin zaman değişiklik ne oldu? Mesela herkesin bir alışkanlığı vardı mesela. Hani sigara içersin, yere atarsın. Hani orada seni böyle çok garipsediğin şeyler mesela hani.
Garipsediğim şeyler, Seattle'da çok garip bir olay oldu. Bir homeless gördüm. Tabii biz Türk milleti şey yaparız, hemen bir yardım edelim, para verelim, üç kuruş beş kuruş. Bir yirmi dolar falan bozuk para vardı üzerimde. Adamı uzattım, öyle bir tebessüm ettim falan. Ondan sonra adam sikiyordu beni. Bıçak bıçak çıkarttı.
<laughs>
Yemin ediyorum bu adam e, hayat felsefesi olarak homeless'lığı seçmiş ve Parası olmadığından değil yani. Cebinde parası var herifin. Sadece modeli o. O beni bayağı şaşırtmıştı.
Allah Allah. Yani Türkiye'dekiler gibi değil yani. Bize bir yemek alır mısın abi?
Yok.
Bir sigara verir misin?
Yok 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 yok.
Bir beş lira verir misin gibi değil yani.
Akşam mevlüdüm var, bir yoğurt alabilir miyim deyip sokakta çevirdiğin abla böyle Fatih'te öyle bir şey geldi. Geldikten sonra böyle bir abla yanaştı geldi, akşam mevlütümüz vardı. Yemeğimizde yoğurt eksik de dedi, bir yoğurt alabilir miyiz dedi. Ulan dedim şimdi kadın yoğurt istiyor yani. Yok denir mi yoğurt isteğine? Dedim tabii abla dedim. Girdik böyle markete, para da vermedim. Neden para vermedim bilmiyorum. Ondan sonra içeri gitti geldi, kasanın orada bekliyorum. Abi yoğurt almış. Türk kahvesi almış. Ondan sonra bir de şey dedi kadına. Bilmem ne sigarası dedi verir misin dedi. Böyle göz göze geldik. Fişi uzattı, <laughs> ödedim. Yoğurt bize. Bu da bir sistemmiş. Yani Türkiye'de de böyle bir şey yaşadım yeni.
Peki iş hayatı nasıl? Yani iş bulma zor mu? Kolay mı? Yani tanıdık olmazsa hiç Amerika'da iş bulabilme imkanı var mı?
Ee, şöyle, şöyle iş New York'ta çok kolay iş bulursun. New York'ta, Brooklyn'de, Manhattan'da, ondan sonra yani ben New York'taydım.
Sen New York'taydın.
Manhattan, yani New York, New York City'deydim ben. New York City Kanada'ya sınırı olan bir yer. Ama merkez dediğimiz Manhattan ve çevresi orası New York City. Biraz ileride bu tarafta var.
Neden geri döndün? Yani en büyük soru bu. Şimdi herkes gitmek istiyor.
Dur, iş olandan iş olanağına devam edelim. İş olanağına. İş, iş olanağı çok kolay ama New York'ta yaşayanlar Türklere çok dikkat etsin. Bizim böyle e, şimdi New York'ta, Amerika'da bankacılık sisteminde şöyle bir şey var. Cash para diye bir gerçek var. Maaşlar çek üzerinden ödeniyor. Senin yasal bir çalışma iznin varsa sana çek veriyorlar. Bu vergi numarası üzerinden I R S seni takip ediyor falan. Hani vergini ödüyor musun? Gelirinin bir kısmını şöyle böyle. Bizim Türk abiler e, nakit parayı çok zulalamışlar evlerine. Kimse de bu arada nakit parasını götürüp bankaya yatırmaz. Bankaya yatırmak demek parana ben vergimi ödemek istiyorum demek.
Evet, öyle bir şey varmış.
Ondan sonra çok güzel çalıştırırlar. Nakit paraları da olduğu için e, işte on beş on altı dolarsa seni on dolara sekiz dolara çalıştırırlar. Yani Türklerin yanından uzak dursunlar. İş olanağı çok. Bir an önce İngilizce. İngilizce bilen adam hiç sırtı yere gelmez.
Her türlü iş bulur yani.
Yani İstanbul'da büyümüş İngilizce bilen bir adam New York'ta yani parasız kalması imkansız. Manhattan'da bir kurye götürüyorum çok lüks bir rezidansa. Köşede böyle durdum, bir çocuk var böyle manav, bizim böyle sokak köşe manavları gibi. Böyle tezgahın üzerine pazar yeri gibi kurmuşlar. Şöyle baktım falan filan. Çocuk da böyle bir bizim doğulu tipi var, tamam mı? Selamünaleyküm kardeşim dedim. Abi aleykümselam dedi. Ulan ben adama selam verirken şaşırdım. Adam bana aleykümselam derken sanki kırk yıldır gördüğü adammış gibi davrandı artık. Oralı olmuş. Her yerdeyiz.
Çok fazla Türk topluluğunun olduğu yer. Zaten internette artık çok revaçta sanki böyle bir popülerlik var. Hani Amerika'ya göç etmek çok popüler gibi. Dışarıdan
Abi bizim Türkler olayı çok büyütüyor ya.
Ben New York'ta yani eğitim, eğitim öğretim ya da turistik amaçla gelen çok fazla ırktan insanla tanıştım. Çalıştığım işlerde garsonluk yaptım, kuryecilik yaptım, yemek dağıttım, mimarlık yaptım. Yani o kadar çok iş yaptım ki hepsinde iyi kötü birçok, zaten New York dediğimiz yer böyle toplama bir yer. New York'un yerlisi diye bir şey yok abi. Ondan sonra ve yüzde altmışı Amerikalı değil. Hep bunlar e, işte Bangladeş uyruklu, işte Fransız uyruklu, işte ne bileyim Güney Amerika uyruklular hep yerleşmişler oraya.
Hint'ti, Mint'ti. Evet.
İmkanım oldu, tanıma imkanım oldu. Yani hepsinin yanında bir iş bulabilirsin. Kesinlikle bulabilirsin. Ama Türklerin yanında tamamen sömürülmeye, psikolojinizin bozulmasını oynarsınız yani. Türklerin yanından uzak dursunlar abi. Aylık sekiz bin sekiz yüz dolar, e, bir on üç ay kaldım. on üç ay içerisinde yaptığım en yüksek ciro. E, ilk kazandığım para da e, Williamsburg'da bir Kapırmak diye bir İranlı'nın yanında, Türkçe de biliyordu İbne. E, İstanbul Üniversitesi'nde okumuş ama tam Türk olmuş. Böyle tam dolandırıcı. Ondan sonra onun, onun orada başladım. İlk haftalığım haftada nereden baksan on saat falan çalışıyordum. Kesik kesik böyle çarşambalar izinliydi. Bazen salı öğleden sonra boştu. Schedule'lar değişiyordu. Sabit bir mesai yoktu. En baba kayıt dışı çalışarak, çalışma izni olmadan çalışarak kazandığım para altı yüz seksen dolardı ve schedule'ımı arttırmışlardı bunlar. beş yüz elli falan alıyordum normalde.
Anladım.
altı saat sekiz saat falan çalıştırıyorlardı. altı yüz seksen doları görünce ulan dedim çok iyi para kazandım falan. Evimin, odamın kirası e, dokuz yüz dolardı.
Yani standart bir işte çalışarak çok rahat yaşıyorsun.
Yaşarsın evet. Yani birazcık tutumluysan para bile biriktirirsin.
Yaşıyorsun. Yani hobilerini yapabilirsin, istediğini alabilirsin, gezebilirsin vesaire.
Araba almak çok basit. Yani bir ehliyetin olacak, bir banka hesabın olacak. Paran da varsa yani araba alırsın. Ama arabalarda da dolandırıcılık çok yüksek. İnanılmaz yüksek.
Gitmedim, bilmiyorum. <laughs> Gitmeyi de düşünmüyorum şu an.
İkinci, ikinci el, ikinci el e, o piyasa da New York'ta Filistinlilerle Türklerin elinde. Arabayı alıyorsun, on numara araba diye alıyorsun. on dakika sonra check, check engine ışığı yanıyor. Ya şanzımanı gidik ya da, da balatası bitmiş. Resmen sana sattıktan sonra maksimum bir hafta rahat binebileceğim bir araba veriyorlar. Bana bir araba verdiler. Toyota Prius. Ee, Manhattan'dan çıktım, Jersey'ye gittim. Yolu kaçırdım orada. Highway'den geri Manhattan'a gireceğim. Brooklyn'e geçeceğim. Basıyorum ben de yolda böyle highway, geniş yollar falan. Abi araba böyle giderken sanki böyle hani çalışan çamaşır makinesinin içine tuğla atıp bekliyorlar ya, dağılıyor. <laughs> Bir anda Prius tukur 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 parçalandı araba. <laughs> Neyse sağa çektik falan filan, baktım. Abi aks motor bloğunun içinden çıkmış böyle. Yani şanzımandan mı çıkmış, bloktan mı çıkmış? Arabanın bütün böbreği, bağırsağı oradan paramparça metaller duruyordu. Yani böyle araba yapıyorlar. İkinci el piyasası böyle çok tehlikeli.
Giderken çok büyük heveslerle gitti zaten. Yani inanılmaz çok büyük. Çünkü hepimize söyledi yani. Aziz de bilir.
Şey yaptık ya.
Ya hep birlikte gidelim işte e, yaşam şart tamam, yaşam şartları çok güzel.
Harley'imiz
Belki arkadaş ortamıyla gitseydik belki çok daha farklı olurdu.
muazzam olurdu.
Yani insanın tanıdığı insanlarla birlikte olabilmesi ve yabancı bir yerde hep birlikte olabilmemiz çok büyük artı olurdu.
Muazzam olurdu.
Ama tabii ben çalışıyorum, işte Aziz çalışıyor, diğer arkadaşlar çalışıyor, okulları var vesaire. Yiğit tamam dedi, ben abi buraya kadar, ben dedi gidiyorum.
Bunu çok aradım. Bunu çok aradım.
Ben dedi gidiyorum, yeter.
Bunu oradayken çok aradım. Sen de haberin var mı bilmiyorum ama seni bahane etti hep gelememek için. Yoksa gelecekti.
Ki giderken Harley'ini sattı.
Aa!
Harley Davidson'ı sattı. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım onun. Ya o motor, o motor <laughs> satılacak bir motor değildi yani.
Ferrari'sini satan Bilge.
Hepimizin hayalini süsleyen çok güzel motordu. Tabii şu an pişmanlığı var çünkü geri alamıyor. Gittiğinde enflasyon bu kadar yüksek değildi.
Aynen.
Yani sallıyorum on beşe verdi, şu an geldiğinde kırk beş birim olarak düşün yani fiyatı. Motor çarpı üç yaptı.
on beş bin dolara satmıştım. Şu an kırk bin istiyor adam.
Evet, kırk bin civarlarında şu an gidiyor. Peki neden döndün? Yani bu kadar nasıl diyeyim, polyanacılık işte bu kadar güzel hayal dünyalarının içinde niye döndün?
Şimdi ne, niye gittim, niye döndüm? Git, gitmemin, gitmemin sebebi e,
Gitmesinin sebebini irdelemiyoruz. Özel nedenleri var.
aynen.
O çok umurumuzda değil. Bizim için gidip geri dönmesi önemli. Hani herkes gidiyor, dönen kimse yok. Yiğit gitti, geri döndü. <laughs> Hani bizi şok eden buydu.
Şimdi ne aradığına bağlı. Ben oraya yanlış bir şey aramaya gitmişim. Yanlış olanı. E, baktığım zaman da yani etrafta ya nasıl bir şey biliyor musun abi? Bir yerde böyle şey oluyorsun. Adam ölmüş metronun girişinde. Harbi diyorum bak. Jamaikalı böyle bir siyahi, rastalı saçlar falan. Adam zaten uyuşturucunun dibin dibinde. Kemikleri sayılıyor böyle. Ölmüş adam. Fareler dudaklarını yiyor, kulaklarını yiyor. Polis duruyor orada.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Yani müdahale etmiyor. Çünkü oraya gelecek olan ambulans ya da işte cenaze şirketi benim paramı kim verecek diyor. Kimse demiyor işte belediye, emniyet, tam biz veririz parasını diyen olmadığı için o orada öyle bekliyor abi. Kapitalist memleket. Ha, ben üstlenirdim. Niye üstlenmeyeyim ki? Allah rızası için yapardık hiç kimse yani olmasa bile. Bir cenaze varsa ortada kaldırılır. Bir omuz atılır.
Yani biz sokaklarda hiç görmedik öyle Türkiye'de ölüp de günlerce yerde yatan bir insan görmedik.
Yok, göremezsin. Göremezsin. Abi her şey para.
Bir de Amerika'nın karanlık yüzü olarak geçiyor tabii bu.
Yani
Hani biz hep internette herkes aydınlık yüzünü anlatıyor. İşte ben saatlik yirmi dolar kazanıyorum, otuz dolar kazanıyorum. Geçen gittim Corvette aldım.
Amerika'da saatlik yirmi dolar kazanıyorum diyen,
Gezebiliyor mu acaba?
Amerika'da saatlik yirmi dolar kazanıyorum diyen e, İngilizce bilen şeyler var. Bunlar Türk... Anlatayım size bak.
<coughs> Birkaç tane garsonluk yaptığım zaman da kızla tanıştım. Bizim orada çalışıyorlar. Türk bunlar. Kendilerince aksanlı olduğunu zannettikleri bir İngilizceleri de var. Ondan sonra e, İngilizce biliyor olmaları e, onları böyle şey bir tık üst yapıyor böyle. Daha onlar oranın yerlisiymiş gibi davranıyorlar. Bizi böyle şey yapıyorlar. Di- diğer Türklere böyle selam verip muhatap almıyorlar falan. Ondan sonra neyse bunlar Türk Hava Yolları'nda çalışan hostes bacılar, ablalar. Bunlar Türk Hava Yolları'ndan abi altı ay izin alıyorlar. Tamam mı? Ücretsiz izin. İşte ney ben işte psikolojim bozuk. Ney ben işte hayatımda planlamam gereken bir kitabı yazmam lazım vesaire vesaire. Alıyorlar ücretsiz. Diyor ki ulan zaten diyor Amerika'da diyor garsonluk yapacağım diyor. Türk Hava Yolları'nda aldığım paranın diyor üç katı kazanacağım diyor. altı ayda diyor para biriktireceğim. Instagram'dan da herkese diyor ben buraya ezmeye gelmişim gibi göstereceğim diyor. Dönüyor. O ablalar da çok. En çok onlarla karşılaşırlar giderlerse. Tabii tabii bayılıyorlar resmen.
Peki özel sebeplerin olmasaydı kalır mıydın?
Abi özel sebeplerim olmasa kalır mıydım?
Hani sadece çalışıp para biriktirip ve hayatını daha iyi şartlarda yaşamak isteseydin kalır mıydın mesela?
Ee, e, şimdi şöyle istediğim zaman dönebiliyorum. Onun da burada senin kanalın aracılığıyla şeylerini paylaşmış olayım. Şimdi son Filistin olayları çıktığında e, biz orada bir eyleme katıldım ben orada birkaç Texas, Houston'ın arkadaşlarım vardı. Jamie'ye de selam olsun buradan. Ondan sonra onlarla böyle bir eyleme katıldık. Eylemde Yahudiler bize saldırdı. Bu çok koyu e, şeyler. Yahuda mı deniyor onlara ne deniyorsa.
En orospu çocuğu onlar işte Yahudalar.
Ya, aynen böyle kıvırcık saçlılar falan. Ondan sonra bunlar bana saldırdı. Ben dört gün falan hastanede yattım abi. Bu dört günlük hastanede yatma mevzusundan dolayı bayağı dövdüler abi.
O zaman bayağı dövdüler seni orada.
Kafaya baksana.
Yarmışlar adamın kafayı. Gittiğimde hiçbir şey yoktu.
Ondan sonra şu anda green card alma hakkım var. Yani gidip başvurumu yaparsam burada Türk konsolosluğundan Amerika'da e, yani Amerikan hükümetinin beni koruyamamasından dolayı bir turist, bir öğrenci olarak koruyamamasından dolayı e, alma hakkım var ama gitmeyi düşünür müyüm? Belki ileride evlenirsem, barklanırsam falan ben böyle eski gittiğim yerleri, sokakları geçmeyi severim. Onunla belki onun için bir giderim. Ama herhalde e, bir geceden fazla kalmam. Sabah mutlaka aktarma için başka güneye falan iniyor olurum. <laughs> Miami'ye giderim yani South Beach'e çökerim arabamla. Keyfime bakarım.
Peki gitmek isteyenlere git der misin?
Gitmek neyi aradıklarına bağlı. Parayı arıyorlarsa gitsinler.
Para, ya para ara, para ararlar. Hayatlarını daha iyi bir yaşam standartına çıkartmak isterler.
Tamam. Hayatlarında e, peki gideceklere net şunu söyleyeyim, İngilizce öğrenmeden yani birebir biriyle İngilizce konuşamadan e, kesinlikle gitmesinler. O parayı kazanamazlar e, ve hayattan soğurlar, psikolojileri bozulur net yani.
Yön.
Buraya gel. Bu sandalye buna var ya on numara oldu. Şimdi şu an çoktan koşmuştur. Evet kanka, başka sorun var mı?
Başka sorum. Ya şu.
Şey, e, senin kuzenle benim bir kafa attı. Ben dedim dönüyorum. Sokarım Amerika'sına, bitti her şey falan. Uçtum böyle bir yükseldim. Kaan'ı aradım. Ondan sonra Kaan ne yaptı? Dinledi dinledi. Kaan da çok yüksekti tabii. Ondan sonra dinledi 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 abi. Ben sana şimdi dedi birini aratacağım dedi. Sen dedi onunla bir konuş.
Kaan da bu arada bu videoları izliyor.
Bana beni bir tane hatun aradı. <laughs> Gazımı alsın diye beni bir tane.
İnce muhabbetlere giriyor yavaş yavaş.
<laughs> Gazımı alsın diye bir tane. Kız bana neler neler diyor. Oraya gideriz, buraya gideriz, şunu yaparız, dur ben geleceğim. Kaan vazgeçirdi beni. Ben dönüyordum.
Daha erken dönüyordun yani.
Daha erken dönecektim evet.
Yani on üç ay falan kaldı Amerika'da ortalama diyebiliyorum.
Abi.
on üç ayda aslında iyi bir süre. Peki para biriktirdin mi? Yani motorun parasını çıkarttın mı?
Abi.
Şimdi gitmek için sattığın motorun parasını cebine koyabildin mi? Önemli olan benim için o.
Abi motorun parasının fazlasını çıkart.
Çünkü on üç ayda Türkiye'de asgari ücretle enflasyonu zammı ortaya katmazsam Türkiye'de yaklaşık bir yılda yüz elli iki yüz bin bandında falan kazanırdın. Hiç harcamasaydın asgari ücretle.
Hı hı.
Yani kaç dolar yapıyor? Ee, otuzla çarpsak o,
beş kere üç on beş. beş bin dolar.
o yani beş bin, hadi on bin dolar diyelim. on bin dolardan fazlasını kazanabildin mi on iki ayda?
Yok, sekiz bin sekiz yüz dolar benim en üst tavanım. sekiz bin sekiz yüz doların üzerinde para kazanmadım aylık.
Yani gene Türkiye'de asgari ücretle çalışacağına orada gene aynı standartlarda çalışıp biraz daha fazla parayla geri döndün.
Şöyle. Şöyle mo- mobilya işi yaptım.
Hı hı.
Türkiye'den bir mimar aradı beni.
Hı hı.
İşte ben oraya mobilyaları göndereceğim, sen orada o mobilyaları kurdurur musun dedi. Bir kurum ekibi istediler.
Ne yapacağım bana ne?
O işten bir yirmi iki bin beş yüz dolar tek seferde vurgun kazandım yani.
Anladım. Zaten asıl mesleğinde olduğu için.
Yani evet. O işi orada yapabiliyor olsaydım şey yapacaktım ama e, transkriptik vesaire, üniversite okuma, orada yeniden yasal bir diploma alma çok pahalı ve çok uzun bir süreç olduğu için girmedim.
Anladım.
Sıkılırım diye.
Tabii yaş da var. Yani yaşın da önemi var. Yani otuz otuz beşten sonra zaten gitmeyin yani.
Yaşlandık.
otuz otuz beşten sonra ne yapacak?
Kesinlikle gitmeyin.
Ama ha?
Bali'ye gidin abi. Ben Bali'ye gidiyorum. Bali'ye gidin.
<laughs> Şimdi bir de Bali macerası çıktı. Daha buraya geleli bir, bir buçuk saat falan oldu. Yok, olmaz. <laughs> Yapmışken tamamını yapalım çünkü
Yaka- yakalamışken bırakmayacak.
<laughs>
çünkü geri dönecek. <laughs> Yani şurada yaz bitsin geri dönecek. Hazır yakalamışız.
Sen bir Bali'ye de git gel, anlatırsın yine bize.
Amerika'dan Türkiye'ye göç yapan Türk diye. Şimdi bir de Bali'ye gidecek.
Ben ya. Bali
Bali'den de eminim böyle yazın sonunda falan geri gelecek zaten. Bir de oranın tadına bakacak. Yavaş yavaş haritada her yere böyle ok atıp gidiyor çünkü.
yani daha yapmadım. Bali, Bali işte o aslında ona bakmaya gidiyorum.
Bali'de ne iş yapacaksın? Yani Bali'ye niye gideceksin?
Yapılabilecek bir iş var mı? Gelir elde edebilir miyim?
Daha kafada hiçbir şey yok. Sıfırdan.
Gelir elde edebileceğimi düşünüyorsam kalırım.
Kendisine bu arada çok söyledim. Kanal aç diye. Kanal açmıyor.
Ne yaparım? Ne o ya?
Tuk tuk ne ya?
Türk, Manhattan'da da Türkler aynı işi yapıyor. Arkaya üç kişiyi oturtuyor, bisikletle çekiyor. Eşek gibi.
<laughs> Pediket. İlk bir tane Türk'ün yanına gittim. Şimdi adını anmak istemiyorum. Oranın iyi tamircilerinden, oto tamircilerinden ama var ya böyle sikmeyeceği adamın önüne saman koymayan bir tip. Neyse herkes anladı onu. Karslı bir model. Ondan sonra bana böyle diyor. Yiğido sana bir iş buldum diyor. Bana diyor çok dua edeceksin diyor. Ne iş abi? Pediket işi yapacaksın dedi. Pediket ne abi dedim. İşte arkana dedi üç kişi biniyor dedi. Manhattan sokaklarında sen bisikletle onları arkanda çekiyorsun dedi. Abi dedim Bangladeş'e mi geldik dedim. Hayırdır dedim. New York'a geldik. <laughs> Bulacağın iş bu mu dedim senin dedim amına koyayım. Orospu çocuğu.
Tuktukçu Yiğit diye çıkacak ismi.
Ha.
Sen de buraya geldin.
Kendi kanal açsa, sırf bu maceralarını çekse zaten.
Geldi.
Aa.
Yeter artık sen de.
Abi Kanal Ice, ben çok üşengeç bir adam oldum ya.
Oğlum alsana size de aldım lan.
Ya kamerayı tutacaksın böyle, izleyeceksin.
Birinin beni yönlendirmesi lazım abi. Hayatı tek başıma yaşayamıyorum. Yarım yaşıyorum. Hani güzel olurdu.
Ben de gelseydim araba piyasasında
Sana da dedik o kadar.
Senin
orada eğleniyor.
Sana da dedik ve senin gelme imkanın vardı.
Bali'de ne işin var lan?
Takılacağım. Ne yapacağım?
Süleym- Süleyman abi üzerinden senin gelme imkanın vardı.
Vardı. Her türlü gelirdim.
Çok değişik kafalar, çok değişik bir ortam. Yani
Abi gitmeden önce de şurada oturup şöyle bu pozisyondaydım. Aradan bir buçuk sene geçti. Hala aynı yerdeyiz.
<laughs> hiç değişmedi. Bir buçuk sene önce yaklaşık gene yaz gibiydi hava.
Evet.
Motorları böyle dizmiştik sa- sahil şeridine. Burada gene böyle oturup muhabbet ediyorduk. Tabii o zamanlar gitmemişti, gideceğim falan filan diyordu. Aradan bir, bir buçuk sene geçti. Gene aynı noktadayız. İlerleme yok yani.
Yani yer değiştirmemiz sıfır. Bir aksiyon oldu ama yer değiştirme sıfır.
Ama e, her insan hayatında bir kere böyle bir atraksiyona girmesi lazım.
Abi kesinlikle girmesi lazım.
Çünkü çok değişik bir yaşam.
Benim benim bekleyeniniz yoksa.
Eğer kimseye bağlı değilseniz, denene, evet bekleyeniniz yoksa, e, macera arıyorsanız evet yapılabilir. Denenebilir. Çünkü ileride pişmanlık diye bir şey var.
Sana pişman var.
Şimdi Zanzibar'da influencerlık yapan bir kız buldum.
Gidemiyorum.
Takip aldım onu Instagram'dan.
Zanzibar'da mı?
Ee, Tanzanya. Tanzanya'nın Zanzibar adası. Orada Güney Afrika'da Bali gibi bir location böyle dünya noktalarından biri. Ee, o kadar güzel bir kız ki. Kıza yazdım birkaç kere böyle hani gelsek tura çıkartır mısınız? Kızın hayatı aynı benim gibi. Ama o Afrika'dan başlamış. Ben Amerika'dan başladım. <laughs> O Afrika'dan başlamış.
Ama o yükselmiş
Zanzibar'dan başlamış.
Tamam mı?
yani.
Ama kızda ışığı gördüm. Gözleri gözleri çok güzel. Badem yadem gözleri vardı. Şimdi ona yürüyorum. Belki Bali öncesinde bir Tanzanya'ya ineceğim. Ondan sonra Zanzibar'dan sonra gideceğim.
En son bir tane zenciyle evlenip geri gelmesinden korkuyorum zaten.
Kızla
Yani en son öyle bir şeylik yapacak yani.
kızla bu hayatı evli ve kızla evlendiğimi düşün.
Neydi o üniversitenin adı lan? Bir tane vardı ya üniversite.
Bu hayatı böyle geze geze yaşamaya devam ettim ama aynı zamanda evli olduğumu düşün.
Tanzanyalı kızla.
Tanzanyalı değil oğlum, kız Türk.
<laughs>
Ama orada influencer.
Tanzanyalı Türk.
Tanzanya, Tanzanya'ya gidip niye Türk biriyle evlenirsin abi?
Tanzanya Türk'ü oğlum.
Yani
Kızı burada buldum oğlum. Kız dünyayı geziyor. Kızın da ilk destinasyonu Tanzanya. Şimdi diyor ki Tayland'a gideceğim diyor.
dünyanın sonu mu geldi abi?
Sonra oradan oraya gideceğim. O da kendine bir rota çizmiş.
Abi Türkler her yerde ya. Tanzanya'da ne işin var ki yani? Bali'de. Hadi.
Her yerdeyiz. Bir tane video çıkmış ya. Paris'te görmedin mi? Zenci diyor ki İstanbul, İstanbul diyor.
Evet.
Yes diyor. What the fuck diyor. Düğmeye basıyor. Ankaralı Namık çalıyor. <laughs> Paris sokağında adamla birlikte oynuyorlar.
Neyse arkadaşlar, videonun birinci bölümünü burada keseceğiz. Çok uzun oluyor çünkü.
Size New York'taki ikinci bölümde de şeyi anlatayım o zaman. Hadi buradan sürprizi de vermiş olayım. Türkleri, yani biosunda N Y C İst yazan e, birkaç böyle meşhur türkü anlatacağım size. Ama isim vermeyeceğim. Net. Bu da böyle me, yok yok.
Ya ver isim ne olacak, gelip sanki döveriz döveriz ipne.
<laughs> Yok ya ben, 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 ben utanırım ya.
Vururuz lan ipne, kim lan onlar?
Bu da ikinci bölümde de böyle bir şey yapacağız.
İkinci bölümde de böyle bir yani uzun olmasını istemedim çünkü çok uzun oluyor, sıkılmayın diye.
Ömrümüz olursa.
Ee, yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sorunuz olursa sorun. Yani ben gitmediğim için cevaplayamayacağım ama Yiğit benim yerime cevaplayacaktır. Ondan hiç değilse tecrübeleri, e, yaşadıklarını, Yiğit'in Instagram'ını da ekleyeceğim alt tarafa.
Benim oraya Instagram'ımı da yaz. Aynen. Şuraya mı koyacaksın? Şuraya mı artık?
Alt tarafa bir yere açıklamalar kısmına ben Yiğit'in Instagram'ını da yazarım. Sorunuz olursa sorun çünkü yaşamış, geçirmiş, görmüş ve Türkiye'ye göç etmiş bir arkadaş.
Abi soru soranlar arasında güzel, presentable insanları seçiyorum. Herkese cevap vermiyorum.
Evet, kriter de var parantez içinde.
Bu da benim kriterim olsun yani.
Şimdiden arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İkinci bölümde görüşmek üzere.